Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Drift Park oynayacağız. Direkt lafı uzatmadan geçelim. Abone olmayı ve like atmayı ve bildirimi açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sakın dislike atmayın. Giriyoruz. Giriyoruz. Ses kısayım biraz. Bu kadar yeterli olur ya, değil mi? Şöyle. Şuraları hız yap. Arkadaşlar eğer internette oyun oynuyorsanız internet kapatıp oynayın, öyle hiç reklam çıkmıyor. Güzel oluyor öyle de. Ay kötü. Ay sesim kaçırıyor. Hoppa. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Bu ne lan? Öyle gitme mi olur? Ben sana öyle mi giderim? Ya hak. Hadi yürü git. Lan o ne? Bak. Bak şimdi. Allah razı olsun. O sonra gidişi nasıl oldu ya? Arkadaşlar videoyu kesiyorum bir dakikalığına. Arkadaşlar geldim. Parlaklığı iyice açacağım. Bir dakika. Böyle olacak şey. Hemen şarj bitecek ama neyse. Devam ediyoruz. Oyun çok bulanık, neyse. Şöyle mi? Şöyle gidelim düz. Ay, hop. Geçtik. Az önce tuvalete gittim. Tuvaletim geldi arkadaşlar. Özür dilerim. O yüzden videoyu kestim. Özür dileyim. Hop. Ya ama nasıl çarpıyorsun ya? Bir dakika. Nasıl geçeyim? Şu aradan geçer mi? Hadi lan oradan nasıl geçeceğiz zaten? <laughs> Hilesini buldum arkadaşlar. <coughs> Sesim düzel lan. Düzel. Ha. Tamam, devam ediyoruz. Sesim değişik gelebilir. Çünkü benim normal sesim bu. Böyle geliyor çünkü. Neyse. Bu ne?
Yok yok yok. İstemez abi. Ben istemem. Ha. Ah. Şöyle gidersem olur herhalde. Evet. Şuraya çarpabiliyor muyum? Çarpabiliyor muyum şunu? Merak ettim. Onu çarpamıyormuşum. Ana yangın çıkmış. Yine fark ettim. Ya o nasıl drift atmak ortada öyle drift atıyorsun? Öyle drift atma olur mu? Bence burada. Yok. Bir dakika. Ben sesi açayım iyice. Ben sesi iyice açayım. Çünkü o sesini kısacağım burada. Yok istemiyorum ya. Ses gelmiyor. Bence bu böyle. Böyle gidecek. He, bu böyle. Anladım. Oh. Ondan sonra arkadaşlar başka oyuna geçeriz. Belki. Hop. Çok para topluyorum ya. Abi nereye gidiyorsun? Şöyle gideceksin ya. Ne var? Bunlar epik araçlar. Arkadaşlar. Bunlar şey, bir dakika. Hep de bir tane var. Buradan gift olan. Oy Bugatti var. Vay be. Neyse. Biz şuradan açalım. Yani bununla birkaç, hatta bunu oynayalım ya. Formula 1. Güzel. Çok güzelmiş.
Küçük bir araba devret ha. Ama çıkın ya. Ah! Orada motorlar mı vardı lan? Oğlum zıplıyorlar, bu ne ya? Rüzgar estiği için mi yoksa kendileri mi zıplıyorlar anlamadım. Yeter ya, yeter ya. Gel 70. Aa, ben tekme atıyorum ya. Uçan tekme gibi. Uçan tekme ile giriyorum adamlara. Adam bir de beni zıplatarak giriyor. Evet. Hadi. Hoppa, tamam. Ya ve ben gelip yeter. Ama zor biraz. Şöyle gir. Bakın nasıl giriyorum. Dun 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 dun. Gel abi ya. Ya! Hala şöyle giriyorum lan. Çok zor. <laughs> O ne lan? Öyle gidiş mi olur? Hop bak böyle gideceksin. Bunları böyle gideceksin. Bunları böyle zıplayarak gideceksin. Bakabiliyor muyum ya? Ben bunu almak istiyorum abi. Ben bunu almak istiyorum. Ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım.
Sen bir kız
Evet. Arkadaşlar alamadım ya. Neyse. İnterneti kapatalım. Neyse. Şöyle oyuna çıkalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi bana seri 6'ya geçiyoruz. Ya donma ya. Ben seri 6'ya neyse. Bana seri 6'ya geçiyor şimdi. Evet, çok açık. Arkadaşlar ben video dışında oynadım. Bayağı çok. Açtım yani. Açtım bayağı. Maymunun şeyini. Şu an maymun arıyorum. Bakın. Şuradan 216 XP'si var, şunun için tutuyorum. Ondan sonracığıma bunun 114 XP'si var. Şunun için tutuyorum. Şunun şu full. Full. Full değil. Ben bunu çok kullanmadığım için full değil. Bir tane kaldı. Full. Full. Hatırlıyor musunuz lan? Şu şuraya kadar ama artık şuraya kadar. Ama şunlar hariç. Bunu açmak istiyorum ama ben şunu istiyorum. Şunu 229. Bunlar bayağı çok var. Daha önce maymunları yine çok açamadım. Gerek duymuyorum çünkü. Bunlar az kaldı.
Bu full. Bu da full. Zaten. Buna az kaldı full olmasına. Simyacı full değil. Bu da buraya kadardı ama artık bu buraya kadardı. Bunlar buraya kadardı ama artık hoppa, bunun ikisi buraya kadar artık. Yani bayağı oynarım bununla. Hatta bayağı çok oynarım. Muz çiftliği 10 16 bin yani. Ya şunu şunu. Benim en sevdiğim taraf burası olduğu için şurayı konuşamıyorum. Şurayı için bekleyeceğim. Yani full sayalım ya. Bunu saymıyorum ama. Buna yani biraz az biraz çok var. Orta yani full. Bu var ya, şurası çok iyiymiş ya. Bir de şurası. Hasar veriyor ya. Şunu için biriktiriyorum yine. Bir dakika. Ha, 52.000 XP'si var. Bunun 44.000. Aa, bunu oynayalım mesela. Burada kaydedilmiş vardı. Ay bir tur gideceğiz. Hadi açıl ya. Böyle bir şey yapmıştım. Video açışında oynuyordum. Çok güzel oynadığım için.
You might want to take a look at this.
Yok, hiçbir şey yok. Arkadaşlar.